Sizin hayaliniz nedir? Siz bunu düşünürken size biraz Zeki'den bahsedeyim. Geçirdiği bir trafik kazası esnasında omurgasına aldığı bir hasar sonucu tekerlekli sandalye ile tanışan Zeki bu farklılığını en iyi şekilde değerlendirip paralimpik halterde Türkiye şampiyonu olmayı başardı. Zeki'nin hayali ise bir yarış motoruna binmekti. Biz de Zeki'nin bu hayalini gerçekleştirebilmesi için bugün ona yardımcı olacağız.
Bugün Türkiye'de görülmemiş bir içerikle birlikteyiz. Bu videodaki konseptimiz engellilerin hayallerini gerçekleştirmek. Hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar, engelliler tarafından farkındalık yeterli seviyede değil ve biz bugün Türkiye'nin en büyük sosyal farkındalık projesiyle birlikteyiz. Bu projede herhangi bir engelli arkadaşımızın, kardeşimizin ona hayalini soruyoruz ve en büyük hayali neyse onu gerçekleştirmek için elimizdeki bütün imkanları kullanıyoruz. Bugün yanımızda bebekliğinde geçirmiş olduğu trafik kazası nedeniyle tekerlekli sandalye ile birlikte hayatını sürdüren arkadaşımızın hayalini gerçekleştirmek için buradayız. Şimdi onu da hep birlikte geçirdiği kazayı ve yaşadıklarını dinlemek için sahneye davet ediyoruz. Zeki, hoş geldin bu arada kanalımıza.
Hoş bulduk kardeşim.
Zeki, sana sormak istediğimiz ve insanların da genellikle merak ettiği şeyler: durumunu, hayatını nasıl idame ettiriyorsun ve nasıl bu şekilde tekerlekli sandalye? Bildiğim kadarıyla doğuştan gelen bir engel değil.
Yok, kaza.
Kaza. Bu hikayeyi bize anlatır mısın?
Kaza.
Neler yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım İsmail Zeki Korkmaz. Bebekliğimde geçirdiğim bir kaza dolayısıyla tekerlekli sandalyeyle hayatımı idame ettirebiliyorum. Bana en büyük hayalin nedir diye sorduklarında hep böyle bir yarış motoruna binmek istemiştim. Malum durumum dolayısıyla bunu hiç tecrübe edemedim. Sağ olsun Yusuf kardeşimle tanıştım. O sağ olsun işte, yani şöyle bir şey söyleyebilirim. İnsan yapamadıklarının hırsıyla ölürmüş derler ya. Gerçekten öyle bir şey benim için. Bu arada ayrıyetten de işte sporla uğraşıyorum. Yusuf kardeşimle de zaten onun dolayısıyla tanıştım.
Bu arada söylemediği bir şey var arkadaşlar. Engel bedeninizde değil, kendi içinizdedir. Arkadaşımız engellerine rağmen Türkiye Paralimpik Halter Şampiyonudur. Yani bunun için ona bir gerçekten tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Ne yaşarsanız yaşayın, ne kadar kötü durumlara gelirseniz gelin, asla pes etmeyin arkadaşlar. Pes etmedikçe kaybetmiş sayılmazsınız. Zeki arkadaşımız da zaten bunun bir nevi ispatı. Söylemek istediğim bir şey var mı başka?
Yok, ben şu an çok heyecanlıyım zaten. Cümle bile kuramıyorum. Allah razı olsun senden kardeşim.
Hadi arkadaşlar, sizi de Zeki'yi de bekletmeden o heyecan dolu ana hep birlikte geçelim.
Birkaç resmi konuşmamın ardından Zeki'nin bu hayalini gerçekleştirebilmek adına bu pistin bugün Zeki'ye özel kullanıma açılmasını sağladım.
Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Heyecanlı değil misin?
Heyecanlıyım. Çok heyecan.
O kadar heyecanlı ki gerçekten beni benden aldı. Çok büyük bir hayaliymiş motora binmek. Özellikle yarış motoruna ve hayalindeki motor da gerçekten siyah motormuş. Bu da bizim şansımız oldu arkadaşlar.
Herhangi bir aksilik yaşanmasına karşın arkada müdahaleye hazır bir ilk yardım ekibimiz var ve onlara ihtiyaç duymamak adına Zeki'yi halatlar, elastik profesyonel bantlar ile motora ve bana güzelce sabitledik. Ayrıca herhangi bir durumda Zeki'nin olan biteni hissedebilmesi adına bu bağlantıları onun hissiyatını kaybetmediği bölgelerden kurduk.
AGV'yi takın çıkarıp.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlıyoruz.
Zeki sıkı tutun kanka.
Zeki nasılsın Zeki? Nasılsın Zeki?
Süper bir duygu. Herkesin yaşaması lazım bu duyguyu ya.
Nasıldı?
Çok heyecanlıyım.
Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda arkamda gerçekten normal bir artçım varmış gibi hissediyorum. Aldığımız bütün güvenlik önlemleri gerçekten işe yaradı. Zaten kolları çok güçlü olduğu için gazı açtığımda ya da kapadığımda herhangi bir şekilde sallanıp sağa sola gitmiyor. Biraz daha tur atmak ister misin Zeki?
Vallahi çok iyi olur ya. Şu an kalbimin böyle çarpıntısını hissedebiliyor musun?
O zaman <laughs> ben onu hissediyorum. O zaman biz biraz daha tur atalım arkadaşlar.
Peki siz gerçekleştirmek istediğiniz hayali düşündünüz mü? Yorumlarda belirtin. Bakarsınız sizin kurduğunuz hayali beraber gerçekleştiririz. Çünkü gerçekleşecek bir sonraki hayalin sahibi siz. Yani abonelerim arasından seçilecek.
Zeki neler düşündün? Nasıl hissettin?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim, ben ilk defa biniyorum. Bu kadar böyle bir his olacağına inanın haberim yoktu yani. Kalbim sürekli böyle küt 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 çarpıyor, rüzgar böyle geliyor falan. Efsane bir duygu ya. Herkesin yaşaması gerekiyor. Allah yani diğer engelli insanlara da böyle hayallerinin peşinden koşma imkanı verir inşallah. Yani Yusuf kardeşime bu konuda çok teşekkür ederim. Yani beni kırmadığı için gerçekten çok mutluyum.
Eğer sizin de bir hayaliniz varsa bunu bana iletin arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştirmek için Yusuf Kemer işte karşınızda.
Arkadaşlar abone olalım, like atalım, bu video patlatalım.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.